Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte modsuzSurvival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olacaksanız arkadaşlar ejderhayı kesmiştik. Ee, videodan sonra arkadaşlar ben arka planda fazla çalışamadığım için bu videoları size yetiştirmem gerekiyor. Okullar başlayacak, üniversiteler başlayacağı için size videoları yetiştirmek için hızlı hızlı çekmeye başladım. Bugün sizinle bir end yağması yapalım. Şuradan ee, cilerimiz neredeydi bizim? Şuradan bir şu kadar incimizi alalım. Elma almayacağım yanıma. Biraz böyle bir blok alalım. Tamamdır. Şimdi geçiş yapalım end'e arkadaşlar. Nedir? Nether'dan sonra end. End'den sonra da artık yağmaya başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar videodan eski videolarda arkadaşlar videodan önce arkası arka planda bayağı bir çalışıyordum. Ev yapıyordum, şey yapıyordum. Ama bu e, bu on altıda var da on yedi on sekizde yani bu bölümde arka planda fazla çalışamıyor, çalışamadım çünkü size video yetiştirmem gerekiyor. Onun için hemen şey yapalım, ende bir geçip oralarda videoları şeyi gidip end yağmamızı yapalım. Ondan sonra kanadımızı bulup keyfimize bakalım. Arkadaşlar bu arada e, bu şeylerin e, şeyleri aktif etmedim. Efektleri. Yani bu şey, şunların dönme efektidir, şey efektidir. Onların hiçbirini kapattım çünkü videolarda fazla kasma yapmasın diye. Şöyle yatağımızda yatalım. Şöyle portaldan geçelim. Hemen oraya bir merdiven çekelim. Neredeydi bizim yer? Şöyle hemen oraya bir geçelim. Yanımıza su almadık, işte o kötü. Hatta şuradan döne döne bir merdiven yapalım şimdilik. Neyse arkadaşlar şöyle çıkalım. End'e geçelim. on altı tane inşallah yeter. Yetmezse oradan toplarız. Böyle iyi olmadı.
Şu an geçtik. Şimdi şuranın bir koordinatını alalım. O şeyini, fotoğrafını arkadaşlar. Çünkü geri döndüğümüz zaman bizim işimize lazım olsun. Tamamdır. Aldık. Şimdi şu kapatalım. Şöyle devam edelim. Şimdi bu tarafa mı gitsek? Şöyle gidelim. En iyisi bize daha iyi olur. Böyle yavaştan geçelim. Oralara yavaş yavaş bir yol yapalım. Şöyle yollarımızı yapalım arkadaşlar. Bir an önce geçiş yapalım. Birkaç tane, bir tane bile kanat bulsak geri dönmek için yeterlidir. Aa, ama yanımıza şey almadık. Şöyle bir bakalım. Az kalmış. İyi. İnşallah bloğumuz yeter, yetmezse o zaman sıkıntı. İnce atarım arkadaşlar ama şimdi oraya yetişmezse altta tuttuğu zaman işte o zaman çok sıkıntı. Çok güzel. Şimdi şuraya bir incimizi atalım bakalım. Böyle bir şey yapacağım. İnşallah üstüne düşer. Tamamdır. Şimdi şuradan da şuraya bir atalım. Tamam. Bilseydim yanıma daha fazla blok alırdık. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Şuraya inci yetişir mi? Yetişir. Şurada dursak. Şöyle yakın yerler olsa arkadaşlar hemen inciyle geçiverirsin. Bu da orada fazla blok harcadık. İnşallah buluruz. Böyle şeylere bakmadan geçelim.
Her şeyi verimli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Bu tarafta gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Şimdi bizim şuraya geçmemiz gerekiyor. Oraya da bloklar yettiği kadar bir yol yapalım arkadaşlar. Bloklar niye gözükmüyor? Bir anda bloklar yok oldu arkadaşlar. Dedim incimizi atalım. Tamam. Tekrar bir bakıp araştırma yapalım. Burada gidebildiğimiz kadar bloklar yettiği kadar gidelim. Hiçbir yerde mi kale yok? Şu tarafa doğru gidelim. Şu tarafta var gibi gözüküyor. Ya gözükmüyor da orası biraz daha icabında normal şey gibi. Şimdi nasıl yapalım? Önce şuraya bir inci tutarsa tabi tutmadı. Evet arkadaşlar, belli bir süredir yani devam ediyorum. Hiçbir şekilde şey, kale bulamadım. Ancak portallar var. Biraz daha devam edelim. Bloklarım bitti. Yeni şu end bloklarından topladım. Böyle biraz daha devam edelim arkadaşlar. Bulabileceğimize inanıyorum. Bir devam edelim.
Bu tarafa devam edelim. Bir de bakalım burada ne var ne yok. Buradan sonra biraz daha şey edeceğim arkadaşlar ben. Size buraları kesip kesip şey edeceğim arkadaşlar. Belli bir yerlerde tekrardan videoya gireceğim. Çünkü, e, nereden baksanız video bir on dört dakikalık video. Şu anda, e, bir dört dakikasını beş dakikasını şu anda dolaşıyorum. Henüz daha hiçbir şekilde kale önümüze çıkmadı. Yani bilmiyorum, bakalım eğer bulabilirsek buluruz, bulamazsak da, e, başka bir videoda tekrardan, e, aramaya geçeriz. Bu sefer farklı bir yoldan aramaya başlarız. Yani geldiğimiz yönden de, e, bu tarafa değil de diğer tarafa gideriz. Belki o tarafta vardır. Bir yapıp geçelim o tarafa doğru da arkadaşlar. İncimiz de bitiyor. Yanımıza su da almadık. Su alsaydık en azından birkaç tane daha inci kasabilirdik. Biraz daha yaklaşıp ondan sonra incimizi atalım. E, tekrar attık. Şöyle bir tekrar devam edelim bir. İnanıyorum çünkü yani bu kadar dolaşmaya bulamadıysak End'de olmama imkanı yok. Arkadaşlar ben şöyle bir tekrardan gideyim. Biraz daha ilerleyek, ondan sonra tekrardan videoya gireyim. Sonunda arkadaşlar bulabildik kaleli. Allah'a şükürler olsun. Hemen direkt ben kaleye çıkalım. Şeyimizi alalım. Ondan sonra da tam nereden çıkacağız? Karşıya geçelim arkadaşlar. yirmi dakikadır arkadaşlar bu kaleyi bulmak için kaç, e, blok öteye geldik yani.
Yani ba-, siz yani siz şu anda videonun bir onuncu dakikasında ya da beşinci dakikasında olmanız gerekiyor. O kadar şey izleyeceksiniz. Biz bu videoyu yirmi dakikada çekiyorum. Yani o on dördüncü dakika, yani dört dakikada s-, arıyordum. Ondan sonra bir kesit yaptım. Ondan sonra bir on dakika tekrar aradım. on dakika sonunda bir tane kale bulabildik. Hoppa. Benim biraz blok toplamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yukarı çıkmam için. Çünkü inciyi attım, yetişmedi arkadaşlar. Şeyini aldık, başarımını aldık ama bir türlü şeye yetişemedik. Şöyle nereden çıkalım? Tam şuradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle çıktık. Şimdi şurada var. Şey atmadan hemen bir öldürelim. Evet, ilk şalkır kabuğumuzu da aldık. Şunları şöyle alalım yanımıza. Hop. Evet, şöyle kanadımızı hemen bir takalım. Ve arkadaşlar sonunda kanadı aldık. Şimdi şurada iksirlerimiz vardı. Sağlık işte falan. Şimdi şuradaki kafayı alalım.
Bu yaptığımız hayır, altını kırma. Bu yaptığımız arkadaşlar yerlere bu kafayı yerleştiririz. Şunlardan da çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Hadi be. Öldürdük. Hadi şöyle yavaş yavaş. Bir de bunun altında onu nasıl yapabiliriz? Onu da şuradan öldürelim. Bakalım eğer buradaysa. Nerede? Burada duralım şu şekil. İki tane oldu. Bakalım yapabiliyor muyuz? Sandık yapabiliyorsak hemen burada bir tane sandığımızı yapalım. Ha, burada yapamıyoruz. Şimdi şöyle oradan şu karşıya geçelim arkadaşlar. Orada biraz bakalım yağmalayacağımız bir şey var mı? Canımızı dolduralım. Şöyle dur, en azından şuraya düşelim. Bir tane daha şalter kabuğumuzu aldık.
Buralarda sandık oluyordu bildiğim kadarıyla. Neyse şunu bir öldürelim. Şuna şu malzemeleri koyalım arkadaşlar. Şunları koyalım. Sadece kılıcı alalım yanımıza. Şöyle aslında tüm şu şeylerimi koyacağım arkadaşlar. Şunlar da dahil. Tamamdır. Şimdi öldüğümüz zaman en azından şöyle bir ölelim. Kendimizi öldürelim. Gittiğimiz zaman en azından tamamdır. Şöyle sevi-, seviyemiz gidecek arkadaşlar ama yapacak bir şeyimiz yok. Taraf aldık. Şimdi şöyle evet dönüş yapalım arkadaşlar. Onları ben oradan alacağım arkadaşlar. Mecburen böyle ölmem gerekiyordu arkadaşlar. Bir daha portal bul şey yap. En azından böyle daha rahat oldu. Şalkırın içine koydu. Şeyin içine koyduk arkadaşlar. Ondan alması daha kolay olur. Buluruz bir tane. Hemen yaparız. Kanadımızı manadımızı hepsini giyeriz. Ondan sonra kafamız rahat olur. En azından sandıkta güvende arkadaşlar. Şey edemeyiz. En sandığına koydum. Diğer sandığa koymadım. Böyle bir portaldan geçelim. Tamamdır. Şimdi bakayım bir dakika arkadaşlar. Tamam, kolay arkadaşlar. Obsidyen. dokuz, sekiz tane obsidyen. Obsidyenimiz var. yirmi üç tane obsidyenimiz var. Şu da var. Zaten bir tanesi lazım. Şimdi gidip bir tane sadece şey almamız gerekiyor. Göz almamız gerekiyor. Orada yapabilirsek çalışma masası varsa hemen craftlarız. Hemen alırız eşyalarımızı. Ondan sonra keyfine bakarız. Nerede? Şurada çalışma masası vardı bir yerde. Şurada var. Sen de bir tane inci. Hoppa, sandığımız tamam. Hemen açalım içini ve bütün eşyalarımız burada. Hepsini alalım şöyle yatağımızı falan. Kafalar, sandık falan. Tamamdır. Şimdi şunu kırıp götürüp evimize koyalım, yerleştirelim arkadaşlar. Küp. Şimdi el atlamızı girelim. Şunu giyelim, şunu giyelim, şunu... Ha, el atlayı giydiğimiz için bunu giymez.
Öyle bir hemen barutumuz vardı büyük ihtimalle, hemen bir de şey yaparız. Aslında end malzemesi sandığımız yok. Şuraya end malzemeli şunu koyalım. End'den getirdiklerimizi şuraya yerleştiririz. Şunlar mesela shulker, şu sandığı ver. Kılıçlar, şunlar benim. Kazma, şunların ikisini birleştirdiğimiz zaman çok güzel şeyimiz olacak. Şunu şöyle koy. Bir de gelelim. Şunu da şuraya koyalım. Gelelim end sandığını nereye koysak? Şuraya koyalım. Tamamdır. Üstümdeki gereksiz malzemeleri atalım şöyle, şu gerekli. Atalım. Level'larımız gitti arkadaşlar. Yani ona yapacak bir şeyimiz yok. O kadar köylümüz var. Köylülerimizden kasarız. Havucumuz yok. Onları onlardan kasarız. Şimdi gelelim. Bakalım ne kadar barutumuz var. yirmi üç taneye yaptığı kadar güzel. Ben bir de geceleyin de barut av şey avladım mı? Creeper avladım mı daha güzel olur. Şöyle ilk uçuşumuzu gerçekleştirdik. Şöyle artık şuralardan gözükecek kadar dediğimiz yere uçabiliriz daha. Şurada gördüğünüz yerde arkadaşlar bir sürpriz gelecek. Ya bu videoya ya başka bir videoya onu yapacağım, getireceğim o sürprizi. Öyle güzelce uçabiliriz dediğimiz yere. Ha, şunu da göstereyim arkadaşlar daha. Şurada şöyle bir geniş bir karpuz kabak yeri yaptım. Hani onlardan biraz daha geniş olsun diye. Buradan da güzel malzeme topluyoruz. Evet, şimdi artık istediğimiz gibi ağaçların üstünde falan hepsini daha kolaylıkla yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.